Özdenetim. Özdenetim nedir? Kişinin duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını bilinçli şekilde yönetebilme becerisidir. Dürtüleri erteleyebilme, hedefe uygun davranabilme, kurallara uyabilme anlamına gelir. Psikolojide öz düzenleme veya kendini kontrol etme olarak da kullanılır. Özdenetimin gelişimi. Bebeklikte, ihtiyaç anında ağlama, sonra sakinleşmeyi öğrenme ilk özdenetim deneyimidir. 2 ila 4 yaş aralığında ben duygusu gelişir, inatçılık artar, bu dönemde özdenetimin temelleri atılır. Okul çağı aralığında kurallı oyunlar, sıra bekleme, ödev sorumluluğu özdenetimi pekiştirir. Ergenlik döneminde kimlik gelişimi, akran ilişkileri ve yoğun duygular özdenetimi sınar. Yetişkinlikte karar verme, iş hayatı, ilişkilerde özdenetim kritik önemdedir. Özdenetimi etkileyen faktörler. Mizaç, doğuştan gelen sakin, atak yapı etkili olur. Aile tutumu, demokratik, sevgi dolu ama sınır koyan ebeveynlik özdenetimi güçlendirir. Bağlanma, güvenli bağlanma kuran çocuk özdenetimde daha başarılıdır. Modelleme, çocuk, anne baba ve öğretmenin duygularını nasıl yönettiğini gözlemleyerek öğrenir. Çevre, düzenli, kurallı ama esnek ortam özdenetimi kolaylaştırır. Özdenetim eksikliğinde görülenler: sabırsızlık, anlık tepkiler, dürtüsellik, örneğin, öfkelenince vurmak, hemen cevap vermek gibi. Otoriteyle çatışma, kurallara uymakta zorlanma. Akademik başarısızlık, örneğin, çalışmayı ertelemek, dikkat dağınıklığı. Sosyal ilişkilerde sorunlar, arkadaşlıkta anlaşmazlıklar. Özdenetimin olumlu etkileri. Akademik olarak, planlı çalışma, dikkatini toplama, uzun vadeli hedeflere ulaşma. Sosyal olarak, empati, sabır, sağlıklı arkadaşlık ilişkileri. Duygusal olarak, öfke kontrolü, kaygı yönetimi, hayal kırıklığıyla baş etme. Kişisel gelişim açısından, sorumluluk bilinci, güçlü irade, özgüven sağlar. Özdenetimi geliştirmek için yapılabilecekler. Aile içinde net kurallar koymak ve tutarlı olmak. Çocuğun duygularını kabul etmek, örneğin, kızgın olduğunu anlıyorum. Beklemeyi öğretmek, örneğin, istekleri erteleyerek sabır kazandırmak. Küçük sorumluluklar vermek, oyuncak toplama, çantasını hazırlama. Doğru davranışı övmek ve model olmak. Özdenetimi destekleyen ipuçları. Çocuğunuza zaman tanıyın, hata yapmasına izin verin. Bekleme oyunları oynayın, 3'e kadar sayınca başlayacağız. En önemlisi, çocuğunuzu koşulsuz sevin ama sınır koymaktan da çekinmeyin.